Şimdi de biz bir markete geldik. Birazcık aktüellere bakayım istedim. Bu Bonera markasının beş parçadan oluşan tencere seti var. Bunlar yüz seksen dokuz T L. üç tane tavası, iki tane de kapağı var sanırım. Bir de karnıyarık tencereleri var. Bunlar yirmi sekiz santim çapında yetmiş dokuz doksan. Bayağı da var. Eskiden böyle hemen tükenirdi bunlar ama şu anda <laughs> gördüğünüz gibi dolu dolu. Bir de düdüklü tencere. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Bir tane yedi litrelik, bir tane de üç buçuk litrelik ve kapakları da hepsi için uyumlu oluyor. Fiyatı da yüz yirmi dokuz T L. Sonra Kiwi markasının bu kahve makinesi dikkatimi çekti. Hani küçük, yer kaplamaması açısından ve içerisinde bir de böyle plastik bardağı var. Ama haznesi falan da küçük. Yani böyle tek kişilik, iki kişi için bence ideal. Fiyatı da bunun yüz dokuz T L'ymiş. Borcamlardan var. Onları hemen göstereyim. Bunların da fiyatları böyle otuz lira gibi. Bunlar artık böyle Paşabahçe'nin renkli olan serilerinden. Ee, bunlardan da var, böyle göstereyim. Kare borcamlar yirmi iki doksan diyor. üç bin iki yüz C C'lik olanlar. Burada da hava nemlendirici varmış Kiwi markasının. Kristal kayık tabaklardan var. Bunlar e, bu arada yani cam değil, beş buçuk T L, otuz iki santim çapında. Farklı renkleri de var bunların. Sonra burada gördüğünüz gibi üçlü dekoratif fenerlerden var. Bunları da internette böyle görüyorum hep. E, balkon için falan gayet güzel olur diye düşünüyorum. Onlardan da bayağı kalmış. Bir de Bonera markasının altı parçadan oluşan omlet seti var. E, on altı, on sekiz, yirmi santim çapında içerisinde bir de tabii ki kapakları da var. Bunların da fiyatı yüz kırk dokuz T L. Bir de kadın terliklerinden var. Özellikle şu pomponlar bayağı hoşuma gitti. Bunların fiyatları yirmi beş T L, yirmi dört doksan diye geçiyor. Bir de Gezer markasının terlikleri var. Kadın ve erkek kışlık terlikler. Bunlar da on bir doksan fiyatı. Çocuklar için böyle çıt çıtlı ayakkabılardan var. Onların da fiyatları şu an dokuz doksan beşe düşmüş. Bayağı uygun. Hani bunları sizlerle paylaşayım. Ee, bir de böyle ayakkabılar var. Bunu aslında Sinan için de düşünüyorum. Bakayım numarasını bulabilirsem ona da alırım evde giymesi için. Çünkü evde bir şey giymek istemiyor Sinan. Ee, bu da aynı şekilde sanırım Gezer markasının. Bunlar da sanırım böyle on lira gibi bir fiyatı var. Böyle ev botlarından da var. Bunlar otuz yediden kırk numaraya kadar numaraları mevcut. Fiyatı da bunların yirmi yedi buçuk lira. Bir de böyle patik terliklerden var. Hem kadın hem erkekler için. Bunlar da dokuz doksan beş. Tabaklardan var burada. Bunların fiyatları da adet fiyatı sanırım sekiz buçuk T L. Böyle bebekler için cam meyve rendesi var. Bunun da fiyatı beş doksan beş. Bir tane kalmış. Rakle markasının yine bir sürü ürünlerinden gelmiş, üstündeki fotoğrafından bakalım. Üçlü fırça yaldızlı desenli kase diyor.
E, tekli yüz havlularından var burada. Bunların da adet fiyatları altı doksan beş. Sonra sterilizasyon spreyi diyor. Bunlar da yüz doksan dokuz T L Hayfer markasının. E, yüzde yüz doğal dezenfektan. Hazırlanma süresi de altı dakika. Sonra böyle gördüğünüz gibi farklı desenlerde kayık tabak, e, kare tabak bunlardan var şu anda. Ay oğlum ne zamandır çöp kamyonu deyip <laughs> duruyor. Şimdi burada görünce onu alayım dedim. Şöyle ama fiyatını yazmıyor. Muhtemelen hani burada zaten gelen oyuncaklar pahalı olmuyor. Bir tane ona böyle bir çöp kamyonu alalım. Bakalım ne tepki verecek. Oğlum sana çöp kamyonu aldım. <laughs> Çöp kamyonu. Tutacak mısın elinde? Hadi tut. Senin bu artık. Anne sana çöp kamyonu aldı. E kime aldın peki? Çöp. Aslan oğlum. <laughs> Eve gidince açarız, tamam mı? Hadi ye ağzındakileri. Orada da balık kraker yiyor. Şimdi şuralara da bakalım. Burada da çocuklar için bir sürü bir şeyler var. Hemen bebek müslüm bezler on iki buçuk lira diyor. Hemen kumaşlarına da bakalım şunların. Elimi bu arada dezenfekte edip dokunuyorum. O konuda da içiniz <laughs> rahat olsun. Kolonya sürdüm. Hiçbir yere dokunmadan. E, battaniyeler var bebekler için. Onların da fiyatı yirmi dokuz doksan. Nevresim takımları var. Şöyle göstereyim. Aa, bunları internette görmüştüm. Çok güzel. Casilda Home markasının. Bornozlar yirmi dört doksan bu arada. Böyle bornozu da göstereyim sizlere. İnce, onu söyleyeyim. Kalın değil. Ama bence çok güzel. Böyle yazın falan özellikle güzel olur. Ee, şöyle bir bornoz. Aa, uyku tulumlarından da getirmişler. Şöyle göstereyim bunları da. dokuz on iki ay var şu anda. yüzde yüz pamuklu. İç dolgusu da elyaf diyor. Cam biberonlar V-Baby markasının on dört doksan. E, figürlü peluş bere bebek diyor. Bunlar da on dört doksanmış. Çok güzel. Şimdi çay bardakları var burada. Altılı on iki doksan ama geçen gün <laughs> English Home'da on lira bile değildi. Fiyatları bayağı uygundu. Sonra krom bardaklar diyor altı doksan beş. Bunlar mı oluyor acaba? Emin olamadım. Şöyle ikili olarak sanırım onlar. E, vazolar varmış. Hemen onlara bakalım. Şöyle bayağı bir ağır. on dokuz doksan fiyatı. Hobi olarak yapabileceğiniz şeyleri göstereyim. Tuval mandala var. Bunlar on dokuz doksan. Ebru başlangıç seti var orada kırk dört doksan. Sonra boyanabilir ahşap marketlerden var burada. Ee, şöyle göstereyim sizlere de. Burada mesela çiftlik evim varmış. Maket ev on altı doksan. Bunların fiyatı.
Bir de Paşabahçe'nin böyle bir e, saklama kaplarından var. Bunu da ben çok beğeniyorum aslında. E, hemen sizlerle paylaşayım bir tanesini. Böyle açılmış halinde sizlerle paylaşayım. Küçük bir boyutta, yani beklediğim kadar büyük değil. Tahminim üç yüz C C'lik kadar alır. Alayım onu.
İhtiyaç.
İhtiyaçlarımızı almaya geldim. Bir tane havlu kağıt, <laughs> peçete, Sinan'ın kamyonu, süt, temel ihtiyaçlar. Şimdi bakınıyorum bakalım başka bir şey var mı alacağımız.
Herkese selam. Şimdi sabah oğlumla beraber birazcık parka gidelim dedik. Ama dün çok yağmur yağdığı için park bayağı bir ıslaktı. Yani kaydırak, salıncak hepsi ıslaktı. O yüzden de çok vakit geçirmedik açıkçası. Daha sonra geldi, arabasına bindi. Ben de dedim ki hadi o zaman bir markete girelim. Markete girdik. Orada da sizlerle böyle bir çekim yapıp paylaşayım dedim. Eskiden biliyorsunuz böyle aktüel videolarımı sizlerle paylaşıyordum. Evet, şöyle konuşayım. Geldikten sonra çok şükür sonunda uyutabildim oğlumu. E, bayağı bir direndi. Ben gittim yatağına yattım. E, olmadı. Enerjisini yeterince atamadı. Çünkü sabah biz e, iki saat falan dışarıda oluyoruz. E, yağmurdan dolayı o da vakit geçiremedi. Sonra e, ben yatağına yattım. Baktım gelmedi. Geldi televizyonu açtı burada. Geldim ben de kapattım. Dedim bari gel çadırımızda uyuyalım. Çadırı da reddetti. Daha sonra dedim tamam sen burada oyna. Ben senin odana gidiyorum. Odasına gittim. <laughs> Sonra kitap getirdi bana, oku oku diye. Oyuncağını getirdi oynayalım diye. Kabul etmedim. En sonunda e, çok şükür uyudu yani. beş dakika bile sürmedi. Aslında yorgun olduğunu da biliyorum. Çünkü dün gece saat on bir buçukta uyudu. Ve sabah da sekizde kalktı. Hani bu onun için yetersiz bir uykuydu. O yüzden uyuttum. Eğer uyutmasaydım da normalde çok direnmiyorum bu konuda. Uyumak istemediği zaman uyutmayı biliyorum. Ama biliyorum ki e, saat altı gibi uyuyacak. Yani öyle bir sıkıntı oluyor. E, düzeni aslında iyiydi. Ama işte bugün böyle bir diretti. Ara ara da olacak böyle şeyler. Şimdi ben pırasalarımı çıkardım. Pırasa yapacağım. Geçen gün almıştık ama bir türlü fırsatım olmadı. Bir tane de havuç doğradım. Bu arada Azerbaycan'dan soranlar oluyor. Pırasanın ne olduğunu hemen size söyleyeyim. Soğangillerden sayılıyor. O yüzden hani yemeğe soğan genelde katılmıyor. Ama ben bazen katıyorum, bazen katmıyorum. E, keyfime göre. Şu anda yine aynı şekilde kullanmayacağım. Annem dedi ki biz de dün markete gittik bulamadık. Nasıl yani, normalde var mıydı dedim. Vardı dedi. Bravo, Araz Market'te e, görmüş annem. Hatta almışlar yani pırasayı. Bilginiz olsun. Bir nevi sarımsağa da benziyor. Soğanın büyük haline de benziyor. Aklınızda bulunsun. Azerbaycan'da var yani soranlar için. Çok da lezzetli oluyor yani, tavsiye ederim mutlaka. Benim favori yemeklerimden. Şimdi iki diş de sarımsak koydum bu sefer. Geçen koymamıştım sanırım. Dedim bir değişiklik olsun. Her, sarımsak her zaman güzel bir lezzet veriyor zaten. Şöyle sarımsaklarımı koydum. Bir de domates salçasından katacağım. Biraz bir yemek kaşığı kadar da salça koydum.
Şimdi salça da kavrulsun. Evet, şimdi buraya oturdum. Sizlerle hem kargomu paylaşıp hem de saç bakım rutinimi sizlere anlatmak istiyorum. Yeni ürünler de eklendi ama onlarla alakalı fikirlerimi birazcık daha deneyimledikten sonra sizlere aktaracağım. Şu anda saçlarımda ne düzleştirici ne de başka hiçbir şey yapmadım. Evet, altlarında gördüğünüz gibi birazcık daha dalgalı saçlarım var ama normalde bütün saçlarım neredeyse böyle dalgalı oluyor benim. Hangi ürünü kullanıyorum onları sizlerle paylaşacağım. üç dört aydır kullanıyorum. İyice böyle deneyimleyip sizlerle paylaşmak istedim. İlk başta benim saçlarım çok fazla dökülüyordu hatırlarsanız. Hatta vitamin takviyeleri bile kullandım. Her şeyi yaptım. Sizin söylediğiniz şampuanları da denedim ama geçmedi. Tabii ki bu kişiden kişiye değişen bir şey. Bazılarına iyi etki verir, bazılarına veremez. Bir de benim kepek problemim vardı. Saç diplerim o kadar çok kaşınıyordu ki. Hatta kazaklarımın koyu renkli tişörtlerimin üzeri hep böyle kepek oluyordu. Rahatsızdım bu durumdan. Farmasiye üye olduktan sonra bu keratin serisini denedim. Ben iki tanesini bitirdim şampuan. Şu anda üçüncüsünü aldım. Bitmek üzereydi. Gerçekten bu şampuandan çok memnun kaldım. Bitkisel bir ürün. Saçlarımıza hem zarar vermiyor hem kolay durulanıyor. Güzel de köpürüyor aslında. Hani bitkisel şampuanlar genelde çok fazla köpürmez ya. Bunun öyle bir durumu yok. Benim saç dökülmemi ve bu kepek problemi kesinlikle bu geçirdi diyebilirim. Ama bu herkeste aynı etkiyi verir mi bilemem. Sadece ben kendi memnuniyetimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bundan memnun kalınca ikinci ayda farmasinin bu keratin serumunu aldım. Hatta bunu da yarısına kadar gelmişim. Bunu saç uçlarıma uyguluyorum. Saçlarım kuru olduğu zamanlar. Hatta ben yani ya sabah ya akşam, işte artık aklıma ne zaman gelirse, elime ne zaman <laughs> geçerse ürün, elime bir pıs alıp böyle e, saç uçlarıma uyguluyorum. Ve gördüğünüz gibi benim saç uçlarımda böyle açılmama gibi bir problem de yok. Boyalı olmasına rağmen. Sonra üçüncü bir mucizevi bir üründen bahsedeceğim sizlere. Bunun aslında çok fazla ününü duymamışsınızdır muhtemelen. Farmaside böyle bir ürün var mı diye belki bazıları da şaşırabilir. Bu saç kremi iki tane saç tiplerine göre var. Bir düz yapmak için, bir de dalgaları şekillendirmek için hani kullanılabiliyor. Ben düzleştirmek için olanını aldım. Çünkü benim saçım düze daha yakın. Hani benim dalgaya ihtiyacım yok. Bunu nasıl kullanıyorum derseniz banyodan çıktım. Saçlarımı güzelce taradım. Düzleş, düz olmasını istediğim için. Ondan sonra çok az bir şey ama elime alıyorum, nohut kadar. Elimde böyle e, iyice yayıyorum. Sonra saç uçlarıma, şuralara kadar asla ve asla yağlı e, bir his bırakmıyor. Saçıma ağırlık vermiyor. Onun garantisini sizlere verebilirim. Ama dediğim gibi ürünü çok az kullanın. Sonra tekrar tarıyorum saçlarımı. Gidip gelip işte iki kez falan tarıyorum bu kremi kullandıktan sonra. Ve saçlarım gördüğünüz gibi, evet altlarda dediğim gibi birazcık daha fazla dalga var ama üstlerde neredeyse böyle hani düzleştirici etkisi varmış gibi duruyor.
Bu ürünü çok beğendim. Çok kişi bilmiyor gerçekten bu ürünü. Hatta bizim WhatsApp gruplarımız var. Çok böyle bahsi geçen bir ürün değil. Ama ben şiddetle size tavsiye ederim. iki yüz mililitre boyutunda zaten ki şu anda çoğu da içerisinde duruyor. Bayağı bir bereketli bir ürün. Ee, ben şimdi keratin serisine bayağı bir taktım. Ne yalan söyleyeyim. Bu ayda iki tane ürününü sipariş verdim. Bir tanesi bu keratin spreyi. Şimdi bu sprey ne işe yarar derseniz de bunu da durulamıyoruz bu arada arkadaşlar. Ben özellikle saçlarımın kolay taranmasını istediğim için hani şampuandan sonra herhangi bir saç kremi falan kullanmıyorum ben. Onun bilgisini vereyim. E, sadece şampuan çıktıktan sonra eğer saçlarımı düzleştirmeyeceksem bu kremi kullanıyorum. Bir de saç uçlarıma eğer ki günlük böyle kuru olduğunu hissediyorsam ben bir gün arayla saçlarımı yıkıyorum. Mesela bugün banyo yaptım, yarın yıkamıyorum, ertesi gün tekrar yıkıyorum saçlarımı. Bir de bunu kullanıyordum. Şimdi bunu da açmak için aldım saçlarımı. Hem kolay taranması için. Bunun da verdiği vaatlerden bir tanesi de saç uçlarındaki o kırık görünümleri azaltmak, saçlara parlaklık vermek. Bunu da denedikten sonra sizlerle yorumumu paylaşacağım. Daha sonra bir de Farmasi'nin e, besleyici ve onarıcı maskesini aldım. <laughs> Bu da aynı şekilde keratin serisini. Dediğim gibi iyice taktığım için buna, bunun da iyi geleceğini düşünüyorum. Hemen bununla alakalı da bilgilendirmeyi sizlere vereyim ben. E, şimdi saçlarım evet üst kısmı yağlanıyor ama buraları kuru biliyorsunuz ki boyadan dolayı aşırı aşırı böyle kuruluk yaşıyoruz. E, hatta boya olmasa bile hani saç düzleştirici maşa kullandığımız için de saçlarımız kuruyor. Benim e, üç ay falan oldu sanırım boyaya başlayalı. E, bunu da aynı zamanda saç diplerine değil, bakın arkadaşlar bu ürünlerin hiçbirisini asla ve asla saç diplerine uygulamayın. Yani şampuan haricinde. Yani çünkü saç diplerini yağlandırabilir, yağlı bir görüntü oluşturabilir. O yüzden de her zaman saçlarımızın şu orta kısmından aşağısına doğru uyguluyoruz bunları. Aynı zamanda da maskeyi de hani saç kremi gibi düşünün. Sadece saçın orta kısmından böyle aşağıya doğru kullanacağız. Bu akşam inşallah bunları da deneyeceğim. Birazcık daha böyle bir ay gibi bir deneyimleyeyim. Ondan sonra sizlere bilgimi aktarırım bu ürünlerle alakalı ama eminim bunlar da güzel olacaktır. Şimdi bizim en çok satan ürünlerimizden bir tanesi de hindiba kahvesi. Ben içmiyorum, almıyorum kendimi. Bunu komşum istedi, onun için aldım. Ama bu ne işe yarar derseniz de metabolizmanızı hızlandırmak için, zayıflamak istiyorsanız eğer tabii ki doktor kontrolü altında mutlaka yapın. Herhangi bir rahatsızlığınız yoksa, özellikle hani yaşlılar, annelerimiz falan eğer ki bir rahatsızlığı varsa mutlaka doktoru danıştıktan sonra kullansın. Ee, sabahları aç karnına, akşamları aç karnına günde iki bardaktan fazla tüketmiyoruz. Bir hindiba bir de tahıllı kahvemiz var. Zübeyde ablayı muhtemelen takip edenleriniz vardır. Zübeyde abla da bununla yedi kilo kendisi vermişti. Bunun da bilgisini veriyorum. Dediğim gibi ben zaten hani zayıfım, kırk sekiz kiloyum şu anda. O yüzden ihtiyacım yok. Tam tersi benim iştah açıcı şeylere ihtiyacım var. Şimdi size Yaklaşık iki aydır kullanmış olduğum bir üründen bahsedeceğim. Ben bunu başka bir markalarda görmüştüm ama dedim ki farmasiden alayım, bir şans vereyim. Benim inanılmaz bir baş ağrım vardı, hatırlarsınız değil mi? Ve son zamanlarda hiç baş ağrımdan bahsetmedim. Çünkü bunun sayesinde. Yani güzel oğlum, uyandın mı? Oy kurban olurum sana, gel. Oy kurban olurum sana. Vereyim oğlum su sana. Çok çabuk uyanmışsın aslında. <laughs> Böyle tıkır tıkır gelince korktum ya. Bilmiyorum korkum yansıdı mı şu anda kameraya. Ee, şimdi bu kremle ne yapıyorum derseniz, yani sırtıma, alnıma, her yere sürüyorum. Çünkü benim boyun düzleşmem var özellikle. Böyle boyundan bir ağrı geliyor başıma kadar ve buna yapacak hiçbir şeyim yok. Fizik tedaviye gitmek lazım ama pandemi döneminde zaten zor. İlaç kullanmak istemiyorum, ağrı kesici kullanmak istemiyorum. O yüzden de bunu kullanmaya başladım ve gerçekten benim favori ürünüm oldu. Başım ağrıdığı zaman hemen direkt böyle buralara buralara her yere böyle sırtıma kadar başlıyorum, böyle sürüyorum. Ve o kadar çok rahatlıyorum ki. Hadi başını koy. Heh, koy burada başını. Heh, yat bakayım. İki aydır bunu kullanıyorum ve bir kere bile ilaç almadım, biliyor musunuz? Baş ağrıma çok çok iyi geldi. Biraz yakıyor gibi oluyor ama hemen geçiyor zaten. Böyle on beş yirmi dakikada o hissiyat geçiyor. Ee, yani rahatsız verici bir şey değil yani, onu söylemeliyim. Bayağı da memnun kaldım. Şiddetle sizlere tavsiye ediyorum. Böyle migren ağrılarına, baş ağrılarına birebir yani. Herkes böyle çok memnun. Çok konuşulan ürünlerden bir tanesiydi bu. <laughs> Neye gidiyorsun? Cam bezlerimizi anlatmama gerek yok. Yeterli olmadığı için iki tane ben böyle ikili bez daha aldım. Birisi banyoda, birisi salonda, birisini dedim yatak odasına koyarım. Böyle sürekli, çünkü kirleniyor. Bizim parmak izlerimiz meşhurdur biliyorsunuz. Zor kir ve yağlar içinde bir tane özel bir bezimiz var. Ben bunu ocak için aldım. Bunu da kullanınca sizlerle zaten paylaşırım. E, hatta bir açalım bakalım. Bunu hiç görmedim çünkü ben. Bitmedi daha. Dur anne çekiyor videoyu. <laughs> Şöyle bir bez, yani zor kir ve yağlara karşı hani böyle daha sert bir şekilde ovalamadan sanırım bununla temizleyebiliyoruz. Zaten kullandıkça da yorumlarımı sizlerle paylaşırım. Rengi falan çok güzelmiş, böyle mint yeşili. Böyle arkadaşlar aldıklarım. Sinan sen ne kadar uyudun? Bir saat önce uyumuşsundur. Zaten uyumadın. Uyandın. Erkenden kalktın. Heh.
Bay bay mı yapacaksın? Hadi kalk da bir bay bay yap. Görmüyorlar oradan seni. Hı? Hı? Çorabına bak. Çoraba bak. Çoraba bak. Vüşt. Vüşt. Oo. Çık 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 çık. Şık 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 şık. Şık. Al bakalım.
Bak.
Hı.
Tu.
Hmm, kutu mu? Ne yapacağız o kutuyu?
Baş.
Boş mu? Evet anne hepsini aldı çünkü. Kutunun. Bunu ayıralım. Emine ablaya vereceğiz, tamam mı?
Abi.
Yok, ablaya vereceğiz. Abiye değil. <laughs> Tamam mı? Bunları ablaya vereceğiz. Diğerleri annenin. Tamam mı? Onlarla oynayabilirsin.
Ne. Bir.
Sinan, otur buraya. Otur bunun üstüne. Heh, açılmasın. <laughs> Bekle, anne bantlasın ağzını. Tamam. Beni taşır mı?
Hmm.
<laughs> Ne yapacağız burada? Yemek var mı? Yemek, yemek yiyelim.
Yok.
Yok mu? Pişirmedin mi yemek? Aa seni ah. E, ne yiyeceğiz bugün? Yemek de yok. Kim pişirecek peki? Yemeği kim pişirecek oğlum?
Bak.
Aa, bizi mi çekiyor o?
T.
Aa, bizi çekiyor kamera. Sinan, yemeği kim pişirecek peki bugün? Kim pişirecek yemeği?
Bak.
Anne mi sen mi? Hı?